İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku Eryılmaz. Bugün sizlere Beşiktaş-Ajax maçını yorumlayacağım. Öncelikli olarak Beşiktaş'la ilgili konuşalım. Beşiktaş, Rachid Ghezzal'ın attığı golle yirmi ikinci dakikada bir sıfır öne geçmiş bulunmakta. Ajax ise aradığı golü halen bulamadı, gol kaçırmasına rağmen. Beşiktaş aslında oldukça açık oynuyor, kötü oynuyor. Yani defansları berbat vaziyette ama Rachid Ghezzal'la kurtardı diyebilirim. Şu anda maç sonuyla ilgili de tahmin yapmak istemiyorum. Çünkü tahmin yaparsam tutmayabilir. Malum YouTube videosu ne zaman yetişir, ne zaman yüklenebilir onu da bilmiyorum. Maç esnasında mı yüklenir, maç sonrasında mı yüklenir?
Yağ değiştirmen gerektiği zaman buraya. Otopratiğe geleceğim.
Ben konuştuktan sonra şimdi maç kaç kaç olur onu da bilemediğim için şu anda maç sonuyla alakalı skor tahmini yapamayacağım.
Lastik alacağın zaman yine otopratiğe geleceğim.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Maç sonu görüşmek üzere.